Sizin memleketinizdeyiz. Yangından etkilenen bölgelerimizde fidan dikimlerine devam ediyoruz.
Ee, Allah razı olsun, elleriniz dert görmesin. Bu da e, bir şehidimizi de anmak istedim ben. Salih Aldemir. Kendisi o da e, yangın ekibine su ve ayran taşırken şehit oldu.
Efendim, beni takip edebiliyor musunuz?
Evet.
Ekranları takip edebilirsiniz.
Evet.
Sabahleyin şehidimizin adına fidan dikimini gerçekleştirdik. Şimdi onu size gösteriyorum.
Cem,
Ekranlarımızda görebiliyorsunuz sanırım.
kendisi e, yakinen arkadaşımdı.
Evet, programa onların fidan dikimiyle başladık. Şahin Akdemir ve Görkem Asdemir adına fidanlarımızı dikimini gerçekleştirdik efendim.
Evet. Allah razı olsun, elleriniz dert görmesin.